Evet, merhaba arkadaşlar. Tekrardan dersimize hoş geldiniz. Dördüncü sınıfların dersine devam ediyoruz. Üçüncü konumuzu bitirmiştik sevgili öğrenciler. Üçüncü konunun çalışma kitabından bugün devam ediyoruz. Üçüncü konunun çalışma kitabı, hatırlarsanız konumuz spordu. Onunla alakalı şimdi göreceğiz. Bu çalışma kitabınız, sizin bunu doldurmanız gerekiyor. Buradan örnekleri, bazılarının örneklerini doldurup hızlıca geçeceğiz. Şimdi spor birinci diyor. Bak ve işaretle. Bak ve işaretle. Yüzme. Bu üç tane resimden hangisi yüzme sizce? Hangisi? Birinci mi, ikinci mi, üçüncü mü? Hangisine işaretleyelim şöyle?
İkinci.
Aferin Hüsna. İkinciyi tik attık. Evet. İkinci resme bakalım. Jimnastik diyor. Birinci mi, ikinci mi, üçüncü mü? Kim söyleyecek? Ahmet Munir.
Birinci.
Birinci jimnastik diyenler var. Tamam. Ben yukarı kaydırıyorum bunu. Size gözükmesi için yaklaştırmıştım ya da küçülteyim. Şöyle biraz küçülteyim. Ve bir kere bunu sileyim. Sonradan herkes görebilir. Evet. Birincisi dedik yüzme bu. İkincisi Hüsna dedi ki bu. Jimnastik birinci resim. Üçüncüye bakıyoruz. Basketbol. Birinci resim mi, ikinci resim mi, üçüncü resim mi? Ahmet Munir, sesim geliyorsa sen de söyleyebilirsin.
Birinci.
Birinci mi? Dikkatli baksanız. Biraz dikkat edin.
İkinci. İkinci.
Evet, ikinci. Birincisi handball. Hatırlıyor musunuz? Handball. Evet, tamam. Üçüncüye bakalım. Handball diyor. Handball kaçıncı resim?
İkinci.
İkinci, gene ikinci. Doğru, handball. Handball'u seçtik. Judo diyor. Judo hangisi bunun resimlerden? Judo.
Üçüncü.
Evet, üçüncü resim judo. Çok güzel. Hepinize aferin. Harikaydınız. Ahmet Munir, sesim geliyor mu? Evet sevgili öğrenciler, burada da ikinci sayfasına geçtik. Bak ve işaretle diyor. Bakacağız ve işaretleyeceğiz. Şimdi buradan bize diyor ki futbol. Futbolu işaretleyin bakalım. Futbolu işaretleyin. Evet, mavi kalem işaretledi. Siyah da. Evet, şu. Evet, bu futbol. Güzel. Aferin size. Evet, ikinciye geçelim. Basketbol.
Basketbol nerede? Hadi bakalım basketbolu bulun. Hayır, o voleybol. Hayır, o tenis. Hadi bakalım. Hadi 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 biraz kafayı çalıştırın bakalım. Basketbol aşağılardan bir yerlerde. Aşağıya bakın aşağı.
Wait.
Hayır, yanlış.
Sorry, Jesus.
Evet, sen doğrusunu işaretleyebilirsin şimdi de. Hadi getir bakalım. Evet, Ahmet Munir'inki doğru. Bakın şurası basketbol oynuyor arkadaşlar. Evet, geçiyoruz. Tenis. Tenis hangisi? Tenis. Evet, aferin Ahmet Munir. Kim Hüsna. Hadi bakalım Hüsna, senin kalemin yürümüyor hiç. Bu tenis. Geçiyoruz. Yüzme. Yüzme hangisi? Yüzme. Evet, o tenis başka birisiydi Hüsna. Devam ediyoruz. Yüzme şurası. Bakın havuzda yüzüyor. Koşu. Koşu hangisi? Koşu. Koşmak. Tak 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 koşu. Koşuyu seçin bakalım. Evet, koşu. Hadi şurası bakın koşuyor. Adam koşuyor. O güreş. O güreş sevgili öğrenciler. Şimdi güreşe sonradan geleceğiz. Güreş, evet, işaret ettiğiniz gibi burası güreş tutuyorlar. Evet, sonra handball. Handball hangisi? Handball. İsterseniz bir kere temizleyeyim. Daha iyi gözüksün. Handball. Evet, temizledik. Evet, devam edelim handball. Şurası bak. Handball, handball. Seçin bakalım. Şu. Evet. İkinizinki de doğru. Voleybol. Voleybol nerede? Voleybol. Evet, aferin. Voleybol. Aşağıdan, şuradan, şuradan. Şuradan. O güreş. Hayır, o basketbol. Ben seçtim. Bakın şuradan. Voleybol. File var, bak zıplamış, vuruyor topa. Ona göre. Jimnastik. Jimnastik hangisi? Jimnastik. Evet Ahmet Münir. Doğru. Aferin. Şu jimnastik. Evet. Son judo. Judo hangisi? Judo.
Hadi hadi hadi. Hayır, o güreş. O güreş. Şurada. Bakın judo bu. Evet sevgili öğrenciler, aferin. O doğru. Temizliyorum. Hepinize aferin. Güzel. İyi gidiyorsunuz. Devam edelim. Sayfa 22'ye geçeceğiz. Yaz ve eşleştir. Yaz ve eşleştir diyor sevgili öğrenciler. Teşekkür ederiz Melek abi. Bakın önce karşı kelimeleri yazdık sevgili öğrenciler.
Var.
Ondan sonra şimdi eşleştirelim. Jimnastiği ben eşleştirdim. Evet. Basketbol. Basketbolu kim eşleştirecek? Hadi bakalım. Basketbolu bulun bakalım. Basketbolu bulun bakalım. Basketbol. Evet. Basket. O voleybol. Hayır. Kırmızı kalemle. O voleybol. Basketbol değil. Bir alta. Biraz daha çekersen şöyle. Evet. Aferin. Doğru şimdi. Şimdi doğru. Bu kim? Dışarı çıktı. Yanlış işaretlemeyin. Evet. Koşu. Koşu hangisi? Pardon. Yüzme. Yüzme hangisi? Üçüncü resmi bulalım. Yüzme. Hadi bakalım işaretleyin. Aferin kırmızı kalem. Buldun. Yok yok doğruydu. Silme. Doğru. Evet. Başkalar da yanlış. Yüzüyor. Bakın havuzda yüzüyor. Koşu dedik. Koşu hangisi bunlardan? Koşu. Koşu. Aferin doğru. Koşu da doğru. Şurası. Ya da numarayı da yazabiliriz. Mesela nasıl numarayı yazacağız? Bir dakika ben hemen göstereyim. Şimdi futbol. Futbol şurası. Evet. Oraya ne yazıyoruz? 5 yazıyoruz. Evet. 5 numara futbol oldu. Onu anladık. Voleybol hangisi? Evet. Voleybol da orası. Orayı da 6 numarayı yazıyoruz. Evet. Böylelikle tamamlamış olduk. Çok güzel. İyi gidiyorsunuz sevgili öğrenciler. Devam. Böyle devam. Aferin. Evet arkadaşlar devam edelim. Ben yazıyorum. Siz aşağıdaki bulmacadan bulun bakalım. Judo dedik. Güreş. Koşu. Yüzme. Devam edelim. Yukarıda da var. Siz aşağıdaki bulmacadan bulun ama. Biraz küçülteyim şunu ben. Bunlar kaymaması için.
Evet, tekrardan yazmak zorunda kalacağız. Ben küçülttüğümüze gidiyor. Ben sizin görün diye yaptım ama neyse hayırlısı, tekrardan yazıyorum. Baştan yazıyorum. Şurası futbol. Burası basketbol. Evet, voleybol. Şimdi anladınız meseleyi. Çok vakit kaybetmeyelim. Yazın bakalım kim yazacak? Aşağıdan kim buldu bir tane kelimeyi? Hadi bakalım biraz araştırın. Dur. Hüsna neyi buldun sen? Koşuyu buldun. Evet. Koşu. Biraz Hüsna'nın işaretlediğini düzeltelim. Şöyle yapalım. Evet. Koşu. Tersten okuluyor. Sağdan sola okunursa doğrudur. Evet, devam edelim. Hadi bakalım. Voleybolu buldum dedin Ahmet Munir. Nerede? Ben bulamıyorum. Hadi bakalım. Hadi. Evet. Evet. Nerede? Bulun bakalım. Melek Rabia sen de. Bulmacadayız. Evet. Voleybolu buldu Ahmet Munir.
Ne?
Voleybol. Evet, voleybol. Doğru. Voleybol da oldu. Evet. Devam edelim. Birisi efendim nerede?
Masta.
Hüsna hani nerede? Ne var?
رنگ سرخ از مسته.
Ha, kırmızı senin. Sen mi buldun? Tamam. Teşekkür ederiz. Evet, Munir de tenisi buldum dedi. Nerede tenis? Munir. Evet, şurada sevgili öğrenciler. Tenis.
Bale.
Tamam, bulduk. Tenisi de bulduk. Devam edelim. Hadi az kaldı. 4 tane bulduk. Futbol nerede? Güreş nerede? Hadi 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 biraz sağa sola bakın bakalım. Evet sevgili öğrenciler, aferin hepinize. Çok güzel. Çok güzel gidiyorsunuz. Bir tane daha buldum diyor Hüsna.
Futbol.
Futbol, evet, futbol güzel. Aferin. Kalan kısmı da sizin ödeviniz olsun.
Handball.
Evet, handball. Evet, doğru. Handball da doğru şuradan. Çekiyoruz. Daha şuraya kadar. Handball. Evet, aferin. Kalan kısmını da siz bulun. Bir iki tane kaldı zaten. Burayı temizliyorum. Geçelim buradan. Mantığını anladınız meselenin. Aferin. Evet. Şimdi bir sayfa daha çevirelim. Evet sevgili öğrenciler, bir sayfa daha çevirdik. Bulmacayı bitirdik. Şimdi Sonraki sayfadayız. Okuyor. Burayı okuyacağız. Sonra okuduğumuz parçaya göre cevaplayacağız. Evet, ben sizin mikrofonlarınızı sessiz alıyorum. Ses gelmesin. Evet, ne diyor? Benim adım Alper. Ben 12 yaşındayım. Çok sosyal bir kişiyim. Birçok spor yapıyorum. Pazartesi günü okul futbol takımında futbol oynuyorum. Salı günü dinleniyorum. Spor yapamıyorum. Çarşamba günü parkta basketbol oynuyorum. Perşembe günü ben ve arkadaşım yürüyüş yapıyoruz. Cuma günü bisiklet sürüyoruz. Cumartesi ve pazar televizyonda maç var. Futbol maçı seyrediyoruz. Evet, bunu ben bir kere size tercüme edeceğim. Evet, beşinci oku diyor. Benim adım Alper. Namı ben Alper است. Ben 12 yaşındayım. من 12 سال عمر دارم. Çok sosyal bir kişiyim. یک شخص اجتماعی هستم. Birçok spor yapıyorum. از یک زیاد sport می‌کنم. زیاد سپورت می‌کنم. Pazartesi günü okul futbol takımında futbol oynuyorum. روز دوشنبه در تیم ملی مکتب ما فوتبال می‌کنم. Salı günü dinleniyorum. روز سه‌شنبه استراحت می‌کنم. Spor yapmıyorum. Sport نمی‌کنم. Çarşamba günü parkta basketbol oynuyorum. روز چهارشنبه در پارک basketbol بازی می‌کنم. Perşembe günü ben ve kardeşim yürüyüş yapıyoruz. روز پنجشنبه ما و برادرم قدم می‌زنیم. Cuma günü bisiklet sürüyoruz. روز جمعه بایسکل میدوانیم. Cumartesi ve pazar televizyonda maç var. روز شنبه و یکشنبه در تلویزیون مسابقات می‌مانند. Futbol maçı seyrediyoruz. مسابقات فوتبال می‌بینیم. Anlaşıldı mı sevgili öğrenciler? Hepinizin mikrofonunuzu açtım tekrardan. Anladınız mı? Evet, şimdi o zaman neye geçiyoruz? Şu kısma geçip cevaplamamız lazım. Alper kaç yaşında? Kim söyleyecek? Alper.
12 yaşında.
Aferin, Alper 12 yaşında.
Alper 12 yaşında.
Güzel, güzel. Hepinizin cevabınız doğru. Alper nasıl bir kişi? Alper nasıl bir kişi? Hadi bakalım bunu da söyleyin o zaman. Alper nasıl bir kişi?
Alper sosyal bir kişi.
Evet, Alper sosyal bir kişi. Güzel. Alper hangi gün futbol oynuyor? Üçüncü. Alper hangi gün futbol oynuyor?
Alper hangi gün futbol oynuyordu? Hadi arkadaşlar. Yalla yalla yalla. Melek Rabia'nın sesi gelecek ama biraz geç geliyor. İnterneti zayıf olduğundan dolayı.
Pazartesi.
Pazartesi Alper
Sonra ne yapabilirim? Çıkıp
pazartesi futbol oynuyor. Alper diyor hangi gün futbol oynuyor demişti. Onu Melek Rabia söyledi. Evet. Alper tenis oynuyor mu? Alper tenis oynuyor mu? Söyleyin bakalım.
Yok.
Hayır diyeceğiz. Hayır. Alper tenis oynamıyor. Oynamıyor dedik. Evet. Devam edelim. Alper hangi gün dinleniyor? Alper hangi gün dinleniyordu? Alper hangi gün? Devam edelim. Hadi. Alper salı.
Bana sor.
Alper salı günü dinleniyor. Alper çarşamba günü ne yapıyor? Alper çarşamba günü ne yapıyordu?
Parkta. Parkta basketbol oynuyorum.
Evet. Aferin Hüsna. Parkta basketbol oynuyor. Güzel. Hepinize aferin. Çok güzel cevaplar verdiniz. Evet. Şimdi yedincisi ne diyor? Alper hangi gün ne yapıyor? Boşlukları doldurunuz. Pazartesi ne yapıyor? Salı ne yapıyor? Çarşamba ne yapıyor? Perşembe ne yapıyor? Cuma ne yapıyor? İşte devam ediyor. Burayı siz doldurun kitabınıza. Ben burayı temizleyeceğim. Bir sonrakisine bakalım. Çünkü vaktimiz az sevgili öğrenciler. Temizledim. Yazmışsınızdır inşallah. Sizden sormadan sildim ama neyse. Evet, burada zaten bitireceğiz. Sayfa 24'te. 4 dakikamız var. Sonra kapanacak otomat. Şimdi burayı da o zaman hızlıca geçelim. Alper pazartesi günü ne yapıyor? Kim söyleyecek?
Futbol oynuyor.
Evet, o zaman hızlı hızlı yazıyoruz. Futbol. Futbol oynuyor. Evet. Salı günü ne yapıyor? Salı günü?
Dinleniyor.
Dinliyor.
Dinleniyor, dinleniyor. İstirahat ediyor. İstirahat. Evet, çarşamba ne yapıyor? Çarşamba parkta.
Basketbol.
Parkta basketbol.
Aferin Munir, aferin İslam.
Parkta basketbol oynuyor.
Parkta basketbol oynuyor. Evet, perşembe ne yapıyordu?
Oynuyor.
Kardeşi ile böyle miydi? Kardeşiyle bisiklet. Yoksa yanlış mı şey yaptım? Ne yapıyor Munir?
Yürüyüş yapıyor.
Öyle mi? Evet. O zaman Perşembe günü evet.
Görür.
Yürüyüş yapıyor. Devam edelim. Cumartesi ne yapıyordu?
Cumartesi ve Perşembe maç seyrediyor. Maç seyrediyor.
Evet.
Cumartesi ve Perşembe maç seyrediyor.
Cumartesi ve Perşembe maç seyir evet.
Da.
Seyrediyor. Tam pazar günü ne yapıyordu? Hadi. Melek Rabia. Maç mı seyrediyordu?
Pazarda maç seyrediyor televizyonda.
Tamam. TV diyelim. TV'de maç seyrediyor. Tamam. Güzel sevgili öğrenciler. Buranın fotoğrafını çekecekseniz çekin. Kapatıyorum, siliyorum. Evet. 1, 2, 3. Sildim.
Evet sevgili öğrenciler, dersimiz bugünlük buraya kadardı. Bir sonraki derste görüşürüz inşallah. Kendinize iyi bakın. Derslerinizi çalışın. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle.
Hoşça kal.
Efendim Hüsna, ne dedin?
Hoşça kal.
Hoşça kal. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.